Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kazganlar İletişim'den herkese selamlar. Gördüğünüz gibi elimde iPhone cihazı mevcut ve cihazda herhangi bir şekilde hiçbir yerde komut vermiyor. Ve bunun için ne yapmamız gerekiyor, bunu size göstereceğim. Arkadaşlar ilk öncelikle ses açma tuşu, ses kısma tuşu ve power tuşuna uzun bir şekilde basıyoruz ve cihaz kendini reset moduna alacak. Bazen algılamıyorum. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Evet, kapandı. Tekrar power tuşuna uzun basıyorum.
Hiçbir cuma geçirmez. Geçirdin mi diyor, Ali diyor, ne oldu diyor.
Hangisi? Mustafa mı, Muzaffer mi?
Şey ya, İbrahim abi.
İbrahim. Hı?
İbrahim abi hiç geçtin mi? Diyor, bir şey mi oldu acaba? Her tarafı arıyor.
Telefonu var mı sende?
Evet, böylelikle arkadaşlar
Var ya.
işlemimiz çözülmüştür. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Sık sık görüşürüz.